Türkiye'de yapılan en yerli bir uçak ve dünyada en hızlı yapılmış uçak olacak, biliyor musun?
Beşinci nesil uçak üretiminde dünyada dördüncüyüz.
Dördüncüyüz. Bizimki saatlerce uçuyor.
Saatlerce uçacak.
Süpersonik uçuyor.
Süpersonik oluruz.
Süpersonik uçuyor.
Hızının bir altını çizin nedir?
E, çok fazla çizemeyeceğim. <laughs> Yani biz onları o kadar paylaşmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Gizli bilgi mi?
Tabii tabii. Normal uçaklarda tek bir radar var önde. Bunda bir sürü radar var. Aslında sessiz sedasız görülmeden gelip yüzlerce kilometre, iki yüz üç yüz kilometreden hedefini vurup kendi yoluna giden bir uçak bu. Bir buçuk ton patlayıcı taşıyacak bu. Altı tonluk bir uçak. Önümüzdeki günler uçacak. Bu uçağın özelliği, boyaları her şey tamamlandığı zaman radar kendisini göremeyecek ama görevi kendi icra edecek. Radar kendisini göremeyecek ama görevi kendi icra edecek.
Biliyoruz ki Sayın Temel Kotil'i siz de bizim kadar çok seviyorsunuz. Son derece mütevazi, profesörlüğünü hiç öne çıkarmayan ancak ekibiyle birlikte tam bir deha olan kişi ve kadrosu. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Sayın İsmail Demir ona keza. O da bir deha ve Sayın Haluk Görgün Hoca, Aselsan Genel Müdürü. O da ekibiyle beraber büyük gizlilikler içerisinde projelere imza atıp bitiren bir deha ve ekibi. Faruk Akşit Hoca'yı anlatmaya gerek yok. Onu artık bütün büyük uçak firmaları parmakla gösteriyor. Sayın Selçuk Bayraktar'ı zaten söylemeye gerek yok. Onu dünya parmağıyla gösteriyor. Her bir firmamız Aselsan, T E İ, TUSAŞ, Baykar, Havelsan, irili ufaklı şirketlerimizle beraber tamı tamına iki bin yedi yüz tane firma ve devasa devlet kurumları bir araya geldi. Dünyada yapılmayanı şu anda yapmaya başladı. Asıl soru şu: bu saydığımız değerli profesörlerimizi yetiştirip bu işin başına getirip akla hayale sığmayacak rakamlarda paraları bu devlet nasıl ortaya sürdü ve nasıl organize etti? İşte binlerce yıllık Türk devlet aklı burada kendini bir anda gösteriyor. Dikkat ettiyseniz Sayın Kotil şunu diyor: dünyada dört ülke bu uçağı üretebiliyor ve en hızlı bitirebileni de biz olacağız. Kendinden bu kadar emin.
Milli Muharip Türkiye'de yapılan en yerli bir uçak ve dünyada en hızlı yapılmış uçak olacak, biliyor musun?
Çünkü bu işte çalışan binlerce tam anlamıyla profesyonel insanlarla, bilim adamlarıyla bir arada yürütülüyor. Özellikle Milli Muharip Uçağın F yirmi iki Raptor'dan da üstün özelliklere sahip olacak olması Amerika'yı bile tedirgin etmiş durumda. Şöyle ki ürettiğimiz bu uçak her yeri üstün nitelikli Aselsan'ın ürettiği yazılımını da yine Aselsan'ın, Havelsan'ın yaptığı radarlarla donatılmış vaziyette. Uçağın her bir köşesinde radarları ve gözleri var. Uçağın pilotu kaskı kafasına taktığı anda üç boyutlu olarak bulunduğu bölgenin bütün hücrelerini görebiliyor. En uzak mesafeden havalanan bir uçağı dahi görme yeteneğine sahip.
Ve her şeyden önemlisi gerçekten görünmüyor. Öyle bir yere geldik ki Milli Muharip Uçak taksi testini yaptıktan sonra hiçbirimizin aklına dahi gelmeyecek, yine dünyada bulunmayan özellikleri bir bir ortaya çıkmaya başladı. Dikkat ettiyseniz Sayın Kotil de aynı Sayın İsmail Demir gibi cümleleri dikkatle, özenle seçerek kullanmaya gayret ediyor. Çünkü bu uçakta daha anlatılmayan, gizli tutulan birçok özellik var. Ve bu özellikler uçak bitmeden de anlatılmayacak. Aynı SİHA'larımız gibi. Muharebe sahasına çıkana kadar bazı özellikleri gizli kalacak. Fakat özenle seçilen kelimelerde ortaya çıkan detaylar bile bu uçağın ne kadar üstün bir uçak olacağını gözler önüne seriyor. Sayın Kotil önemli bir şey anlattı. Rafale, F otuz beş, Raptor gibi uçaklarda bazı eksikler var ve bu eksikler önemli eksikler. Bizim uçağımızda bunlar olmayacak diyor. Önce konuşmasının tamamını bir dinleyelim.
Uçak
Beşinci nesil uçak üretiminde dünyada dördüncüyüz.
Dördüncüyüz. Sonra beşinci nesil savaş uçaklarında süper kruz diyoruz ona. Süpersonik hızda savaşabilmesi gerekiyor. F on altılar ve dördüncü nesil Eurofighter veya işte Rafale Fransızlar uçakları süper kruz yapamıyorlar. Savaşacakları zaman subsonik ses altına iniyorlar. Yani saatte sekiz yüz dokuz yüz kilometre iniyorlar. Hı hı. Savaşıyorlar. Kaçmak istedikleri zaman süpersoniğe çıkıyorlar. Savaş çalışmak istedikleri zaman afterburner, ikinci yanma odasını çalış. Motorlar iki kademe oluyor. Birinci ve ikinci. İkinci çalışıyorlar. İkinci çalıştırdığın zaman hızlanıyor, süpersonik oluyor.
hızlanıyor.
Ama yakıtı yutuyor.
Hmm.
Çünkü verimli değil, güzel yapılmamış. Yakıt, o da yedi dakika, sekiz dakika uçabiliyor. Bizimki saatlerce uçuyor.
Saatlerce uçacak.
Süpersonik uçuyor.
Süpersonik oluruz.
Süpersonik uçuyor. Tabii şimdi burada bitmiyor.
Bari süpersonik demişken hızının bir altını çizin, nedir?
E, çok fazla çizemeyeceğim. <laughs> Onlar hava kuvvetlerimizin konusu. Yani biz onları o kadar paylaşmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Gizli bilgi mi?
Tabii tabii.
Duyduğunuz gibi diğer rakip ülkelerin uçakları muharebe esnasında süpersonik hızdan aşağıya inmek zorunda kalıyor. Yani F yirmi iki Raptor, F otuz beş, Rafale gibi benzer uçaklardan bahsediyor. Bu uçaklar muharebeyi bitirdikten sonra kaçmak için süpersonik hıza çıkıyor ve bu süpersonik hıza çıktığı anda da sadece yedi sekiz dakikalık bir uçuş vakti oluyor. Çünkü uçak dehşet bir şekilde yakıt tüketiyor. Bildiğiniz gibi bu motorlarda iki tane yanma odası var. İkinci yanma odası devreye girdiğinde afterburner denilen olay gerçekleşiyor ve uçak süpersonik hızlara çıkıyor. İşte şu anda dünyada kullanılan mevcut uçaklardaki en büyük eksikliklerden biri bu. Uçak süpersonik bir savaş uçağı fakat sadece yedi sekiz dakika süpersonik hızlarda uçabiliyor. Hemen ardından yakıt ikmali yapması gerekiyor. Muharebe meydanı yakınlarında veya tehlikeli bölgelerde yakıt ikmali yapamayacağı için de bu uçakların süpersonik olmasının fazla da bir önemi kalmıyor.
Ancak Türkiye bu sorunu da aşarak burası hayati önem taşıyor. Bırakın yedi sekiz dakika süpersonik uçuş yapmayı, Milli Muharip Uçak saatlerce, bakın dikkat edin, saatler boyu süpersonik hızlarda uçuş yapabilecek. Dikkat ederseniz Sayın Kotil üstü kapalı söyledi ve detaya girmedi. Hatta sunucuların baskısı üzerine bu hava kuvvetlerinin bileceği iş. Biz sadece yapıyoruz. Bu bilgi sırdır. Açık açık söyleyemem dedi.
Bizimki saatlerce uçuyor.
Saatlerce uçacak.
Süpersonik uçuyor.
Süpersonik oluruz.
Süpersonik uçuyor.
Hızının bir altını çizin nedir?
E, çok fazla çizemeyeceğim. <laughs> Onlar hava kuvvetlerimizin konusu. Yani biz onları o kadar paylaşmıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Gizli bilgi mi?
Tabii tabii.
Bakın değerli arkadaşlar, sadece bu özellik bile F yirmi iki Raptor uçaklarından, F otuz beşlerden onlarca kat daha üstün bir uçak olacağını gösteriyor. Dikkat ederseniz Sayın Kotil de bunu söyledi. Öyle bir şey yakaladık ki bunu her uçakta kullanacağız. Kısa bir örnek vererek de canlandırma yapalım. Akdeniz'in karşı tarafında, yani Libya'da bu uçak bir operasyona girdiğinde hava hava muharebesi yaptıktan sonra yedi sekiz dakikalık bir uçuş sonunda F yirmi iki Raptor uçağı denize çakılması gerekirken Milli Muharip Uçak süpersonik hızlarda uçarak Türkiye'ye geri dönüp hava üssüne inebilecek şekilde olacak. Bu imkansız ötesi bir şeymiş gibi görünüyor. Çünkü havacılık tarihinde süpersonik hızlarda saatlerce uçmak diye bir olayın mümkün olmayacağını herkes biliyor. Dünyada bu bir ilk olacak ve Sayın Kotil'in söylediğine göre Türkiye bunu da yakaladı ve şimdilik bu çok büyük bir sır. Aynı şekilde bu uçağa bir diğer özellik katacak olan Anka üç. Onda da son derece farklı silah ve mühimmatlar kullanılacağının bilgisi artık gün ışığına çıktı. Ve kullanılacak boya özel bir boya. Bunun sayesinde radarda görünmez olacak. Şimdi bunu da bir dinleyelim.
Kendisi.
Ne zaman uçacak?
Ee, önümüzdeki günlerde uçacak.
Önümüzdeki günlerde.
Tabii tabii. Şimdi motor çalıştı, taksi yapacak.
Aa, bu, bu hazır.
Bir buçuk ton patlayıcı taşıyacak bu. Altı tonluk bir uçak. Delta bu. Dik kanadı yok bunun. Dümeni yok. O zaman e, radar aşağıdan vurduğu zaman geri gelme ihtimalini düşürüyor. Düz levha gibi. Yani bir radar vurduğu zaman başka yere yansıtıyor. Geri gitmiyor. Gitmeyince göremiyor. Bunun silahları içeride, hem dışarıda silah var hem içeride silah var. İçeride silahlar olduğu zaman, üzerinde boyasını konduğumuz zaman radar kendisini göremeyecek ama görevi kendi icra edecek. Bunun üzerine Aselsan radarı geldiği zaman, Roketsan'ın füzeleri geldiği zaman, SAGE'nin füzeleri geldiği zaman, Havelsan'ın elektronik sistemleri geldiği zaman bu mükemmel bir savaş uçağına dönüyor. Yani Türkiye yalnızca bir firmasıyla bir şey yakalamadı.
Bu da Milli Muharip Uçağın bir nevi aslında SİHA versiyonu olacak.
Doğru.
Bir takım özellikleri.
Doğru.
Daha da öteye bu onunla belki de kol uçuşu yapacak.
O zaman altın nesil oluyorsunuz.
Evet.
Tabii.
O, ne demek o? Altıncı neslin farkı ne?
Altın nesilde uçağınız beşinci nesil bir savaş uçağı temel olarak görünmüyor radara.
Tamam.
Çok uzak mesafeden hava ve kara hedeflerini vuruyor.
Hı hı.
Ama yanında insansız olan bir sürü de uçak uçuruyor. Bu insanlı uçağın bilgisayarları bununla konuşuyorlar devamlı ve bunları görevlendiri veriyor. Sen şuraya git, şunu hallet, şu düşmanı sen hallet. Sen bu.
Evet, Milli Muharip Uçağa ayrı bir özellik katacak olan da Anka üçler dedik. Çünkü dünyada yine bir eşi olmayan konsepte imza atılmış olacak. Milli Muharip Uçak radarda görünmüyor. Anka üç delta kanat olduğu için daha hiç görünmüyor. Ve bunlar havada filo olarak uçuyorlar. Pilot uçağın kaskından ve Milli Muharip Uçağın önündeki TÜBİTAK'ın geliştirdiği bilgisayardan yanındaki Anka üçlere ayrı ayrı komutlar verip havadayken farklı görevlere gönderebilecek. Tekrar geri çağırabilecek ve bunların hepsini görünmez bir zırh altında yapacak. Ayrıca hedefe üç yüz kilometre öteden daha yaklaşmadan hedefini vurabilecek şekilde mühimmatlarla da donatılmış vaziyette olacak. İşte bu anlattığımız konsept altıncı nesil konsepti ve bunu şu an dünyada yapabilen yok. Örneğin F otuz beş uçarken yanında bir Anka üçü yok. Ya da Raptor uçarken yanında filo halinde Kızıl Elma benzeri insansız savaş uçakları yok. Bu uçaklar uçarken tek başlarına uçuyorlar. Hatırlarsanız size ne demiştik? Türkiye öyle şeyleri yakaladı ki dünya Amerika'yı değil Türkiye'yi konuşacak. Emin olun şu anda daha devenin üzerindeki bir pire niteliğinde olanları size anlattık. Sayın Süleyman Soylu kürsüden şunu demişti. Öyle şeyler yapıyoruz ki birazını görseniz sevincinizden sabahlara kadar uyuyamazsınız. Bunu bazıları şaka olduğunu veya abartı olduğunu zannetti. Biz ilk savunma sanayi videolarımızı hazırlamaya başladığımız zaman bile bilgiler alırken bizlere gösterilenlere biz bile gözlerimizle inanamadık. Ve bundan sonra sizlere anlatacağımız o kadar çok konu olacak ki her duyduğunuzda yok artık diyeceksiniz. Allah'ın izniyle artık Türkiye'yi hiç kimse durduramaz.
Bir kısmını söyleyemiyoruz. Öyle şeyler yapıyoruz ki birazını sizle paylaşsak gece sabaha kadar sevinçten uyumazsınız, sevinçten. Birazını sizle paylaşsak gece sabaha kadar sevinçten uyumazsınız, sevinçten.